Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, yazar Aslı Erdoğan'ın az önce tutuklanmasını şiddetle kınadığımı ifade ederek sözlerime başlamak istiyorum. Yasalarınızla ilgili konuşmayacağım. Yasalarınız diyorum çünkü bu tarihi dönemde getirdiğiniz emek, doğa, insan hak ve özgürlükleri karşıtı yasalarla sizler tarihe geçeceksiniz. Biz geçmeyeceğiz. Bunlar yasa yapma usulüne, siyasi ahlakına aykırı olduğu gibi içerikleri de şu anda yaşadığımız gerçeklerle hiç alakalı değil. Dolayısıyla meclisin çalışması da öyle. Darbe girişimi oldu ve Darbe Araştırma Komisyonu kuruldu. Toplanıyor ve bugüne kadar nasıl geldik, bundan sonra neler yapmalıyız, onu mu görüşüyor? Hayır. İnsan Hakları Komisyonu bunca insan hakları ihlali varken üçte bir üyesinin talebine rağmen toplanıyor mu? Hayır. Epitopu uzlaşarak iki komisyon kurulmuştu. İkincisi de Çocuk İstismarını Araştırma ve Önleme Komisyonu'ydu. Bu komisyon çalışıyor mu? Evet, çok çalıştık. İki tane örnek pırıl pırıl yeri ziyaret ettik. Onlarca uzman dinledik. Ondan sonra da ısrarlarla Karaman'a gittik. Nizip dedik, Islahiye dedik, kampları ziyaret edelim dedik. Giremedik o kamplara. Kendi kendimize raporlar tuttuk ve bunlar kabul görmedi. O zaman şimdi dinleyin arkadaşlar. Suriye'de iç savaştan kaçarak Antep'in Islahiye ilçesine yerleşen ve tarım işçisi olarak çalışan ailenin 9 aylık kız çocuğuna bugün tecavüz edildi. Ve annesi tarafından hastaneye götürülen bebeğe tecavüz edildiği tanısı koyuldu. Çocukları dahi koruyamıyoruz. Bu mecliste yapılan pek çok şey sadece bir üst aklın yönlendirmesiyle, yürütmesiyle yapılıyor. Geriye kalan her şeyi mış gibi yapıyoruz. Yaptığımız gerçek bir şey, bir araştırma, önleme, engelleme yok. 15 yaşını doldurmamış her çocuğa karşı gerçekleştirilen cinsel davranışlar, cinsel istismar sayılacağına dair hüküm kaş göz arasında iptal ediliyor ve çocukları korumak adına buna tepki gösteren İsveç Dışişleri Bakanı'na tepki olarak Atatürk Havalimanı'na tecavüz ülkesi İsveç yazıları asılıyor. Bir uluslararası havaalanında böyle bir şey nasıl olabilir? Savaş, darbe, OHAL, baskı, şiddet döngüsü yaratır. Neredeyse hareket eden her şeye, çocuğa, hayvanlara dahi tecavüz eden bir eril şiddet dolaşıyor etrafımızda. Biçimleri de giderek daha da vahşileşiyor.
Geçen hafta trans bir kadını Hande Kader'i yakıyor. Bir ay önce Eskişehir'de Kader Kaya'yı, gencecik bir kadını boğarak öldürüyor ve daha niceleri. Yetmiyor, doğayı öldürüyor. Yetmiyor, ağaçları öldürüyor. Yetmiyor, iş cinayetlerinde işçileri öldürüyor. Nereden, ne zaman geleceği belli olmayan patlamalarla yaşadığımız bir yılı geride bıraktık. Ve Türkiye tarihi böylesi bir şiddet ortamını daha önce görmedi arkadaşlar. Şiddet şiddeti doğuruyor ve biz bu sarmalın içerisinde sanki bir şey olmamış gibi burada varlık fonu yasaları konuşarak sermayeyi nasıl daha fazla sermaye katarız diye düşünerek, nasıl devleti bir şirket gibi yönetiriz diye düşünerek yasalar yapmaya devam ediyoruz. Bu savaşı ve her alana yayılan bu şiddet sarmalını durdurmalıyız. Bundan başka hiçbir alternatifimiz, hiçbir çaremiz yok. Hepinize saygılar sunarım.